Bayanlara bir örnek olalım.
Arkadaşlar, bugün Tavşançalı Orman Derneği'ni ziyaret ettim. Allah Gül abi Celep'ten çok razı olsun. Süper olmuş. İnşallah bunun devamı gelir. Ekilen yerleri size göstermek istiyorum. Tabii ez Tirkî dan dikim ma heval tişkî Kurmancî nizan ma bizanin.
O kurtumunu muhabbet eknerken.
Buyurun. Burası ekilen yer. Biraz şöyle yaklaştırayım. Bir de bu taraf var. Ekilmiş bitmiş yer. Allah ikisinden de razı olsun. Süper olmuş, beğendim. Burada gördüğünüz gibi sağ olsunlar destek olan arkadaşların desteğiyle alınan fidanlar ve bunlar bir iki hafta içinde hepsi dikilecek. Bu arada yardımınızı eksik etmeyin. Bu hepimizin, bizim köyün, hepinizin de desteğini bekliyorum. Yardımcı olursanız sevinirim. Buyurun. Şu anda bu taraf hep ekilecek. Göstereyim size. Burası da var tabi. Sağ olsun Gül abi. Bizi kırmadı. Benim hanım da geldi yanımda. İlla ki bir fidan da ben dikeceğim diye tutturdu. Onu da bir çekeyim. Son git şu tarafa bak bir. Bir şey olmaz. Bir fidan da hanım dikiyor. İnşallah tutar hanım diktiği fidan ya. Pek umudum yok ya. Kadınların diktiği fidandan ne çıkar ya?
Verme, verme, sorun.
Jwana giyo bo bigre.
Belli olur.
Tamam, dikebiliriz.
Böyle bir yırtalım. Eski bakın. Ben yapacağım çözüp. İşte ev mer bütün ve nobike dotini.
Annem ve babam adına.
Annem babam kim bilelim.
Hüseyin Baysal, Güzel Baysal adına.
Tamam. Tamam. De, ez ben tekim tuxili dikini.
Mihli.
Evet.
Allah kabul etsin.
Sami abi, senden de bir ricam olacak. Tüjü yeke doni.
Tamam.
Koyu ket kazı yordu şilabdo.
Tamam baba.
Koyu tadı koyu.
Ne güzel bir şey ya. İnşallah da hepsi tutar, köy yeşerir. Songül sen şunu tut bir tane de. Ben dikeceğim de.
Ama bir bak
Gül abi şu anda bana bir fidan getiriyor. Onu da ben dikeceğim. Hanımınkiyle yan yana bakalım hangimizinki tutuyor, hangimizinki daha güzel tutacak. Dilerim hepiniz buraya gelir, siz de birer fidan dikersiniz. Köye yardımınız dokunur. Songül. Bir şey olmaz. Bırak, bırak.
Aslında oldu mu?
Çünkü yok ki de. Hı. Keyifli gambor ne ki?
Burada yetiştim, başka ne?
Bismillah, bu da rahmetli annemin hayrına.
Nevi annem.
Ayşe Güçlü. Ayşe Ömer İzmirli.
Tamam, çok güzel. Tamam.
Mahira Ayşe ve. Yok xirek kurban xudina.
Her. Dost ben bakın. Bu şekilde.
Koli kerek som kerek.
Ha, taşma o fırkı de.
Ha, bergüle aynen.
Her.
Da inşallah tutar.
İnşallah cevap
Tutar bence.
No no tutar canım.
Ya bunlar küçük oldukları için.
Küçük olduğu için av temel riski aşırı keme.
Aynen.
Buradaki maksat o zaten. Evet.
Dikim zaman da yani zamanlama da güzel.
Zaten bunlar kışı atlattıkları zaman bahar
Aynen aynen.
Dilerim hepinize de kısmet olur.
Bir daha bu yeni.